Herkese merhaba değerli hayvanseverler. Ben veteriner hekiminiz Murat Beytaş. Vet Sohbet kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu video ile ilgili ben size 9 farklı madde hazırladım. Benim aklıma gelen 9 farklı durumdan bahsetmek istiyorum. Bunları biraz sırayla açıklayacağım size. Öncelikli olarak birinci maddede veterinerin davranışı var. Yani bir hayvan veteriner hekimden korkuyorsa, veteriner kliniğine gelmekten korkuyorsa bunun temel sebeplerinden biri veteriner hekimin hayvana olan yaklaşımıdır. Yani dostane bir yaklaşım sergilemeli, mümkünse ödül maması kullanmalı, hayvandan izin alarak yapmalı. Zaptırat kullanılabilir. Veteriner hekimlikte zaptırat genel olarak kullanılan bir yöntemdir fakat buna son olarak başvurulmalı. Daha çok manipülasyon yaparken hayvanın iznini alarak, onayını alarak manipülasyon yapmak her zaman için daha iyi olacaktır. Birinci tercihimiz olmalıdır. Eğer veteriner hekim tehdit edici şekilde yaklaşıyorsa, eğer hayvan onu bir tehdit olarak algılayıp savunmaya geçme gereği duyuyorsa her zaman için veteriner kliniklerinden korkan bir hayvan olacaktır. Çünkü orada huzurlu değildir. Orada izin vereceği manipülasyonlar olmaz. İkinci maddemiz yine veteriner hekimin dışında klinikteki diğer hayvanlarla olan etkileşimi. Ben burada her zaman hasta sahiplerine şunu öneririm. Genelde box'tan çıkarmak ister hasta sahipleri. İşte kucağımda dursun. Benim hayvanım çok sakin bir hayvan. Hatta bazen bununla övünmek isteyen hasta sahipleri bile olabiliyor. Hayvanı box'tan çıkartıp kucağımda tutayım, işte seveyim onu falan gibi durumlar gerçekten çok gereksiz. Çünkü sizin hayvanınız veteriner kliniğindeyken, kedi veya köpek olsun veteriner kliniğindeyken evdeki hayvanınızla aynı hayvan değil. Etkenler çok farklı, dış uyaranlar çok farklı. Öncelikle kendi ortamında değil, daha sonra farklı hayvanların kokusunu alıyor o ortamda. Daha sonra içeride muayene esnasında farklı hayvanların farklı tepkilerine karşı kendisi de bir tepki geliştiriyor. Bu nedenle benim size önerim, eğer hayvanınızın veteriner hekimden, veteriner kliniklerinden korkmasını istemiyorsanız onu veteriner kliniklerinde çok fazla dış ortama maruz bırakmamanız. Eğer ortamda bir bağıran, ortamda bir çıldırmış durumda olan bir hayvan varsa mümkünse kapı önüne çıkın. Box'ın içindeyken yine onunla ilgilenin, onu sevin ama o ortamı, o kokuyu, o curcunayı duymasın, ona şahit olmasın. Her zaman için buna maruz kalmak hayvanınızın veteriner hekimden, veteriner kliniğinden korkmasına neden olacaktır. Yine üçüncü bir maddemizde ödül maması. Hayvanların veteriner kliniklerinden korkmamasını sağlayacak en büyük etken aslında ödül maması. Özellikle köpeklerde çok işe yarayan bir yöntem. Bir veteriner hekim Kliniğine gelen hayvana ödül maması veriyorsa, geldiği anda onu seviyorsa, ona ilgi gösteriyorsa emin olun o hayvan klinikten daha az korkacaktır ya da hiç korkmayacaktır. Hatta kliniğe gelmeyi isteyebilir bile. Dördüncü maddemiz daha çok kedilere özel bir durum. Evden mesela sadece aşı için veteriner kliniğine gitmek için çıkar genelde evcil kediler. Sadece o zaman box'ına girer. Sadece o zaman kapıdan çıkar ve bu onda otomatikman bir tepki, otomatikman koşullanma yaratır. Bunu önlemenin bir yolu var aslında. Şöyle yapmanızı tavsiye ederim ben size. Box'ı her zaman görebileceği bir yerde dursun. Odanın bir köşesinde dursun. Hatta onu yuvası olarak da kullanabilir. Eğer siz box'ı evin kullanılmayan bir alanına kaldırıp sadece veteriner kliniğine gideceğiniz zaman box'ı çıkarıp kedinizi onun içine koyuyorsanız emin olun o box'a karşı çok ciddi tepki gösterecektir. Bunu istemeyecektir, girmeyecektir. Siz eğer her zaman box'ı gözünün önünde, her zaman ulaşabileceği, elinin altında olabileceği, hatta yuva olarak kullanabileceği bir alanda tutuyorsanız veteriner kliniklerine giderken çok zorlanmayacaksınızdır. Yine aynı şekilde benim size tavsiyem, box'a koyduğunuzda sadece veteriner kliniğine gitmeyin. Hayvanınızla birlikte, kedinizle birlikte bir parka gidin, başka bir yere gidin, bir seyahate gidin, hava alın, bir şey yapın. Çünkü eğer sadece veteriner kliniğine gidiyorsa o box'la, yine o box gözünün önünde dursa da siz kapağını kapatmaya çalıştığınızda, siz o box'ı elinize almaya çalıştığınızda o veteriner kliniğine gideceğini bilecektir. Bu da onda otomatikman bir tepkiye yol açacaktır. Bunu yapmanızı önermem. Sadece box'ı veteriner kliniğine giderken değil, genel gündelik hayatınızda başka sebeplerle de kullanırsanız veteriner kliniğine olan tepkiyi azalttığınızı göreceksiniz. Beşinci maddemiz köpeklere özel, yine aynı temada fakat biraz revize edilmiş hali. Köpeklerin bildiğimiz gibi bir yürüyüş rotası var. Eğer veteriner kliniğiniz evinize yakınsa yürüyüş rotasını veteriner kliniğinizin sokağından geçirmenizi şiddetle tavsiye ederim. Çünkü eğer sadece o sokağa veteriner kliniğine gittiğinde, sadece aşı olacağı zaman gittiğinde giriyorsa emin olun sokağın başına girdiği andan itibaren tepki göstermeye başlayacaktır, yürümemeye başlayacaktır, sürüklemeye, havlamaya, bağırmaya başlayacaktır. Ama her gün o sokaktan geçerse ne zaman veteriner kliniğine gideceğini bilmeyecektir. Bu da onda tepki oluşmasını önleyecektir. Çünkü onun için zaten günlük yürüyüş rotasıdır o sokak. Özel bir tepki oluşturmaya gerek olan bir yer değildir. Bu şekilde yaparsanız tepkisini azaltabilirsiniz. Yine aynı şekilde veteriner kliniklerinde sadece işlem yapmak için değil, sadece sohbete gidin. Gidin kliniğinizde, hekiminizle konuşun. O köpeği hekiminiz sevsin. Hiçbir şey yokken, hiçbir uygulama yapılmayacakken ona bir ödül maması versin. Biraz zaman geçirin. Yürüyüş rotanızın üstündeyse zaten orada biraz zaman geçirin ki oraya her geldiğinde iğne yemediğini, oraya her geldiğinde üzerinde bir manipülasyon yapılmadığını öğrensin o hayvan. Bu şekilde de köpeklerinizin veteriner hekimlere, veteriner kliniklere olan tepkilerini azaltabilirsiniz. Emin olun çok işe yarayan bir taktiktir. Yine bir diğer maddemiz, 6. maddemiz aslında uzun süreli bir emek gerektiren bir olay. Yavruluktan beri sizin hayvanınızın manipülasyona izin vermeye alıştırılmış olması gerekiyor. Yavruyken sakin yaklaşmış olmanız gerekiyor. Üstünde manipülasyon yapabiliyor olmanız gerekiyor. Sizin ona o güveni vermiş olmanız gerekiyor. Çünkü mesela 3-4 yaşında bir hayvan düşünelim. O yaşa gelene kadar hiç aşı olmamış. O yaşa gelene kadar hiç vücuduna iğne girmemiş. O yaşa gelene kadar hiç veteriner kliniği, veteriner hekim görmemiş bir hayvan düşünelim. Onun kendi bir dünyası, kendi bir yaşantısı olacaktır. Kendine dokunmasına izin verdiği belli başlı canlılar olacaktır. Kendi iletişiminin sağlam olduğu belli başlı canlılar olacaktır. Ve emin olun veteriner hekim bunlardan biri değildir. Güvende hissettiği insanlardan biri değildir. Emin olun veteriner klinikleri bu hayvanın kendini güvende hissettiği ortamlardan biri değildir. Bu nedenle geç yaşa kadar veteriner kliniğine götürülmemiş, geç yaşa kadar üzerinde müdahale yapılmamış hayvanlar veteriner kliniklerinden çok daha fazla korkacaktır. Ne kadar erken giderse, ne kadar küçük yaşta veteriner kliniğini, o ortamı, o insanı görmeye başlarsa göstereceği tepki de o kadar azalacaktır. Bir diğer maddemiz, 7. maddemiz yine veteriner hekimlerin dikkat etmesi gereken bir nokta aslında. Burada muayene odasının düzeni önemli. Birçok klinikte çalıştım, birçok klinik gördüm. Genelde muayene odalarında hekimler şöyle bir strateji izler. Daha sık kullandığı alet ekipmanı mümkün olduğunca muayene odasına yığmaya çalışırlar ki ellerinin altında bulunsun, hemen ulaşabilsinler. Aslında bu çok yanlış bir davranış. Çünkü muayene odası ne kadar fazla ekipmanla, ne kadar fazla aletle dolarsa, herhangi bir kedi ele alalım mesela. Ürkmüş, korkmuş bir kediyi düşünelim. Muayene masasından fırladı, kaçtı. Muayene odasının içinde gezmeye başladı. Oradaki ekipmanlara her çarptığında ekipmanlardan bir tanesi düşecek. O ekipmanlardan her düşüşte o kedinin stresi katlanarak artacak. Aynı şey köpek için de geçerli. Yani onu uyaran ne kadar fazla eşya olursa muayene odasında o stres katlanarak artacak. Muayene odasını sadeleştirmek bu tarz bir durumda o stresin en azından katlanmasını engelleyebilir ve hayvanı zapturapt almanız kolaylaşabilir. Bu sefer sakinleşeceği bir köşe bulabilir. Sakin durabileceği bir nokta bulabilir. En azından hiçbir şeyi deviremeyeceği için kendi stresi ne kadarsa o kadar stresle hareket eder. O stres gereksiz bir şekilde katlanarak artmamış olur. Bu da çok ince ama çok etkili bir yöntemdir. Veteriner hekimlerin çok dikkat etmesi gereken hayat kurtarıcı bir yöntemdir. Muayene odası mümkün olduğunca sade olmalı. Siz de hasta sahipleri olarak buna dikkat edebilirsiniz elbette. Daha sakin, daha sade muayene odasına sahip klinikleri tercih edebilirsiniz. Ama dediğim gibi buna daha çok veteriner hekimler dikkat etmeli. 8. maddede benim en sevmediğim yöntemlerden biri var aslında. Kandırmak. Genelde teknikerler, veteriner hekimler o günü kurtarmak için, o anı kurtarmak için, o aşıyı bir an önce yapabilmek ve o hayvanı bir an önce kafesine koyabilmek için hayvanı kandırma yöntemine başvururlar. Evet, anlık olarak çok işe yarayan bir yöntemdir.
Dikkatini başka yöne çektiğinizde, farklı yere odaklanmasını sağladığınızda hemen işlemi yaparsınız, gönderirsiniz, o günü kurtarırsınız. Fakat ilerleyen zamanlarda bu onun güvenini kaybetmenize neden olacaktır. O gün yaptığınız, o gün sizi kurtaran işlem ilerleyen zamanlarda her gün geçtikçe kandırılması daha zor hale gelen bir hayvan olarak kliniğe geri dönecektir ve siz gün geçtikçe daha zor manipülasyon yapar hale geleceksiniz. Kandırmanız gün geçtikçe mümkün olmayacak. Bu nedenle zaman alıcı da olsa kandırmak yerine güvenini kazanmak, daha sakin yaklaşmak, izin vermesini beklemek daha doğru, daha stratejik, daha uzun vadeli bir hamle olacak diye düşünüyorum. Dokuzuncu ve son maddemiz değerli hayvanseverler, kronik hastalıklar. Aslında veteriner hekim korkusunun temellerinde yatan etkenlerden biridir bu kronik hastalıklar. Daha çok orta yaşlı ve yaşlı hayvanlarda görülür. Eğer hayvanda bir kronik hastalık geçmişi varsa, eğer uzun süreli bir tedavi için veteriner kliniklerinde kalmışsa bu hayvanların veteriner kliniklerinden, veteriner hekimlerden korkma ihtimali çok yüksektir. Peki burada nasıl bir strateji izlemeliyiz? Burada hayvan sağlığı yerinde olduğu sürece rutin uygulamalarda, yıllık aşılarda, paraziter uygulamalarda hasta sahibinin evinde işlem yapmak genellikle doğru bir strateji olabilir. Her uygulama için kliniğe gelmemesi, o hayvanın biraz kafasını dinlemesi, kendi evinde işlem yapılması, kendi ortamında müdahale edilmesi, onun da size müdahale etmesine izin vermesi genelde sorunu çözebilir. O yüzden bu tarz hayvanlara mümkün olduğunca kendi evinde, kendi ortamında müdahale etmeniz ve ettirmeniz doğru bir karar olacak diye düşünüyorum.
Evet değerli hayvanseverler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yine siz de aklınıza gelen her türlü konuda sorularınızı bize Instagram hesaplarından iletebilirsiniz veya YouTube yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Olabildiğince bireysel geri dönüşler yapmaya çalışıyoruz fakat herkesi ilgilendirdiğini düşündüğümüz genel konularda videolar hazırlıyoruz. İşte bu videoların takibi için de kanalımıza abone olabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dileriz.